Estaizu billah. Beşşiril munafikine bi enne lehum azaben elima. Allahu Ekber. Mevla Teala şöyle buyuruyor. O münafıklara çok acı verici bir azap olduğunu müjdele. Yani haber ver. Ama müjdeyle haber veriyor. Bir nevi onları hafife alıyor. Bir nevi onların azabını katlandırıyor. Biri diğerine dese ki müjde, baban öldü, anan öldü. Yani onların azabını daha fazla arttırmak için. Evet, size müjde ama o müminlere olduğu gibi cennet değil, size cehennem, azap. Hemen Mevla Teala bu münafıkları tehdit ettikten sonra onların sıfatlarından bir kısmını bize anlatacak. Ve şöyle, Estaizu billah. اَلَّذ۪ينَ يَتَّخِذُونَ الْكَافِر۪ينَ اَوْلِيَاءَ مِنْ دُونِ الْمُؤْمِنِينَ. Onlar o kimseler ki, yani o münafıklar öyle kimseler ki müminleri, Müslümanları bırakıp da kafirleri dostlar ediniyorlar. اَيَبْتَغُونَ عِنْدَهُمُ الْعِزَّةِ. Yoksa onlar izzet ve şerefi, güç ve kudreti, şan ve şöhreti o kafirlerin yanında mı arıyorlar? فَاِنَّ الْعِزَّةَ لِلّٰهِ جَمِيعًا. Çünkü gerçek ve hakiki izzet, güç ve kudret Allah'ındır Celle Celaluhu. Allahu Teala'ya aittir. O kime dilerse verir. İzzeti kime verir? Dostlarına verir. Geçici olarak bazı ehli dünya olanlar birazcık bu dünyada geçici olan güçlü kuvvetli olabilirler. O da ne zamana kadar? Herkesin bir ömrü var. En çok 100 değil mi? 100. Hadi 120 olsun. Yani bu zamanda en çok 120 gördük. En çok 120 yaşında. Ondan sonra toprak olup gidecek. Ve gerçek, ahiretteki gerçek hayat başladığında orada ne izzet, ne şeref, ne güç, ne kudret, hiçbir şey kalmayacak. Müslümanları bırakıp başkalarını dost edinenler bahanelerle Müslümanlara düşmanlık besliyorlar, düşmanlık ediyorlar. Hem de alenen. Efendimizin zamanındaki münafıklar gizli münafıklık yapıyorlardı. Kendilerini belli ettirmemeye gayret ediyorlardı. Ama bugünümüzün münafıkları alenen düşmanlık yapıyorlar, münafıklık yapıyorlar. Ondan sonra yeri gelince biz de Müslümanız kardeşim diyorlar. Biz de Müslümanız.
Ve saftirik olan bazı Müslümanlar da inanıyor. Öyle Müslümanlık mı olur? Din düşmanlığı yapacak, yani İslam düşmanlığı, Müslümanlık düşmanlığı, İslam'a ve Müslümanlara düşmanlık yapacak. Ondan sonra ben de Müslümanım diyor. Bizim aklımızla dalga geçiyorlar. Halbuki bilmiyorlar ki Mevla Teala zaten biliyor, orada buyuruyor. İnnel izzete lillahi cemi'a. Bilmiyorlar ki izzetin gerçeği, hakikisi Allahu Teala'ya aittir. Eğer azizin yanında olursan izzet sahibi olursun. O azizden izzet ve şeref alırsın. Onun yanında bulunursan. Belki bu dünyada fakir olabilirsin. Sonuçta en son aziz olan sensin. Hatta bu dünyada çalışırsak daha önce olduğu gibi Müslümanlar çalışıyordu, gayret ediyorlardı. Dünyada azizdi. Bir numaraydı. Bütün dünyanın en şerefli ve en izzetli insanları Müslümanlardı. Çalışıyorlardı, samimiydiler. Mevla Teala onlara bahşetmişti. Aziz idiler, şerefli idiler, güçlü idiler. Tabii şimdi biz gavurların peşinde koşmaya başladık. Kendi dinimizi, yolumuzu bırakıp onların peşinde, onları taklit etmeye peşinde koşmaya başladık. Nerede kalacak izzet? İzzet evet Allahu Teala'ya aittir. Sen onun yanında olursan, onun emrinde olursan, onun yolunda olursan o izzeti sana verir. Yani hangi konuda izzet istiyorsak o İslam'da vardır. Hangi konuda olursa olsun. Biz layık olduktan sonra Mevla Teala verir. Dünyada, ahirette, havada, karada, denizde, ahlakta, fazilette ve her şeyde aziz eder Mevla Teala. Biz layık olursak Allahu Teala bize verir. Her konuda. Çünkü bütün izzet benimdir diyor. İlimde, bilimde, fende ben de varım dediğinde şeref ve izzet sende. Yan gelip yatmaya gelmedik dünyaya, bir kere girdik tarlaya. Diken çalı buraya, gül çiçek oraya, saklanır ukbaya, ahirete. Dünya ya kırmızı ya kara boya, bir rüya sadece bir hülya. Ahi sen dinle beni, öyle bir hayat bekliyor ki seni, bahçeleri sürekli yeşil ve renkli hem de ebedi. An Enes'in radıyallahu anh kal kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnna Allaha yekulu kulle yevmin. Efendimiz şöyle buyuruyor. Şüphesiz Allahu Teala her gün şöyle buyurur. Ene rabbukumul aziz. Ben aziz olan Rabbinizim. Aziz, güçlü, kuvvetli, şerefli, izzet onun elinde olan Rabbiniz benim. Femen arada izzed darayn fel yuti'il aziz. Kim iki cihanda izzet arıyorsa, izzet istiyorsa O aziz olana itaat etsin. Allahu Teala'ya itaat etsin. O zaman dünya ve ahiret izzetini elde etmiş oluruz. İnşallah Teala.